Uzman testimizde dokuz sorumuz var. İlk soruya bakalım. T derecede kalsiyum karbonat katısının çözünürlük çarpımı dokuz çarpı on üzeri eksi on olarak verilmiş. altmış miligram kalsiyum karbonat katısı kullanarak en çok kaçta doyumlu çözelti hazırlanabilir denilmiş. Şimdi K Ç Ç değeri verildiğine göre K Ç Ç'nin karekökü, ki bu S kare olduğu için karekökü üç çarpı on üzeri eksi beş molarlık bir e, saf sudaki çözünürlük değerini hesaplarız. Yani bir litrede bu kadar maddeyi çözebiliyorum. altmış miligram ne demek? altmış çarpı on üzeri eksi üç gram demektir. Bunu da yüz gram bölü mole böldüğümüzde e, altmış çarpı şurası iki, yukarı taşırsak on üzeri eksi beş, yani altı çarpı on üzeri eksi dört mol maddemiz var demektir. Buradan ne anlıyorum ben? bir litrede bu kadar mol madde çözünüyorsa kaç litrede bunu çözebiliriz? Ya da molarite bu, mol de bu. O zaman şöyle bir şey yapalım. Molarite şöyle üç çarpı on üzeri eksi beş eşittir altı çarpı on üzeri eksi dört bölü V hacmini dersek, V'yi buradan çekersek altı çarpı on üzeri eksi dördü üç çarpı on üzeri eksi beşe böldüğümüzde altının üçe bölümünden iki. Ee, yukarıya da şey diye çıkarsa on diye çıkarsa yirmi litrelik bir çözelti hazırlayabiliriz. Cevabımız C seçeneği olur. Oda sıcaklığında bulunan yandaki çözelti aynı sıcaklıkta katının tamamını çözemeyecek kadar su eklenirse katının bir kısmı çözünür. Kalsiyum iyon derişimi değişmeyecektir. Çünkü çözünürlük değişmiyor sıcaklık sabitken. Dipteki kalsiyum sülfat katının kütlesi bir miktar azalır. Çünkü biraz çözünür. Sülfat iyonunun mol sayısı ise artacaktır. Çünkü daha fazla katının çözünmesi demek daha fazla iyon sayısının artması demektir. Cevabımız E seçeneği olur. Kalsiyum florür suda az çözünen bir tuzdur ve kalsiyum florün çözünürlüklerinin kıyaslanması istenmiş. Saf suda en fazla çözünecektir. Burada flordan bir molarlık iyon geliyor. Burada e, kalsiyumdan da yine bir molarlık iyon geliyor. E, her ikisi de ortak iyon olarak birer molar geldiği için ama florun buradaki sayısı iki. Dolayısıyla florun burada karesini alacağımız için buradaki florun ortak iyon olarak gelmesi çözünürlüğü daha fazla etkileyecektir. Daha fazla azaltacaktır. O yüzden üçüncü çözeltideki e, şey çözünme ikinciye göre daha fazla olur. Cevabımız bir büyük, üç büyük, iki şeklinde gelecektir. İyonik bir bileşiğin oda sıcaklığındaki yarım litre suda çözülmesi de doygun çözeltide iyonların mol sayılarının zamanla değişimi verilmiş. Ee, şimdi burada bakarsak M değeri iki. Çaprazlıyoruz bunların. M, N değeri de bir olur. Dolayısıyla bu doğrudur. Oda sıcaklığındaki çözünürlüğüne bakarsak ki e, X'ten S kadar, Y'den de iki S kadar alırsak S değeri bir çarpı on üzeri eksi üç molar olacaktır. E, oda sıcaklığındaki çözünürlük değeri.
Bir dakika, bu beş yüz mililitredeki pardon bu mol sayısı şöyle. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Bak burası yarım litre ya. Burası mol sayısı, dikkat et. Mol sayısını yarım litreye bölersek çözünürlük değeri iki çarpı on üzeri eksi üç molar olur. Oda sıcaklığındaki çözünürlük çarpım değerine bakarsak S değeri iki çarpı on üzeri eksi üç molardır. Bu üç değerli bir tuz olduğu için dört S küpe eşit olur K Ç Ç değeri. O zaman dört çarpı iki çarpı on üzeri eksi üçün parantez kübünü alırsak ikinin kübü sekiz, sekiz kere dört otuz iki çarpı on üzeri eksi dokuz olur. Onu da toparlarsak üç nokta iki çarpı on üzeri eksi sekiz yapar. Cevabımız D seçeneği gelir. X Y tuzunun yirmi beş derecedeki çözünürlük çarpım değeri verilmiş. elli derecedeki de verilmiş. Şimdi sıcaklık arttığında K Ç Ç değerinde arttığını görüyoruz. on üzeri eksi sekizden on üzeri eksi yediye çıkmış. Dolayısıyla e, sıcaklık arttıkça K Ç Ç arttığına göre endotermik bir çözünme var. Yani birinci öncül doğru. elli derecede bir litre doymuş çözelti X Y çözeltisi yirmi beş dereceye soğutulursa e, çökeltiye bakarsak şimdi bunun e, S değerine bakarsak yirmi beş derecede dokuz çarpı on üzeri eksi sekizin karekökünü alırsak üç çarpı on üzeri eksi dört molar yapar. Diğerine bakarsak burası da yirmi beş çarpı on ile çarptık ona böleceğiz. on üzeri eksi sekiz. Bunun da karekökünü alırsak burası da beş çarpı on üzeri eksi dört olur. beş çarpı on üzeri eksi dört olursa bir defa elli derecedeki maddeyi biz yirmi beş dereceye soğutursak o zaman iki çarpı on üzeri eksi dört mol maddenin çöktüğünü de görürüz. Dolayısıyla bu da doğrudur. X Y'nin yirmi beş derecedeki molar çözünürlüğünün elli derecedekinin oranına bakarsak yirmi beş derecedeki molar çözünürlük üç çarpı on üzeri eksi dört. elli derecedeki de beş çarpı on üzeri eksi dört. Sağ, böyle e, oranlarsak bunlar on üzeri eksi dörtler gider. Cevabımız üç bölü beş gelir. Cevap E seçeneği olur. Şekildeki kapta saf suda egzotermik çözünen seryum sülfatın katısıyla dengede bulunan çözeltisi vardır denilmiş. Ee, bakalım çözünme denklemine bakarsak egzotermik olduğu için iki tane seryum üç artı üç tane sülfat iki eksi ve egzotermik olduğunun bilgisi verilecek. Bu doğru. Çözeltinin sıcaklığını eğer arttıracak olursak egzotermik bir çözünme olduğu için denge sola doğru kayar. Seryum sülfatın çözünürlük çarpım değerinin azalması gerekir. Çözelti aynı sıcaklıkta sodyum sülfat yani e, ortak iyon içeren bir tuz eklenirse çözünürlük değeri zaten azalacaktır. Dolayısıyla doğru cevap buradan E seçeneği gelir. Kadmiyum hidroksit e, iyonik katısının yirmi beş derecedeki çözünürlük çarpım değeri verilmiş. Tuzun doymuş çözeltisiyle ilgili. Şimdi molar çözünürlüğe bakarsak dört S'nin kübü dört çarpı on üzeri eksi on iki eşitse dörtler sadeleşir. S değeri on üzeri eksi üçe bölersek dört molar olarak bulunur. Bu doğrudur. yüz litre doygun çözelti alırsak bunu biz yüz litre ile çarpacak olursak on üzeri eksi iki mol e, madde çözünür. Ama hidroksit dediği için bunda iki katını alırsak iki çarpı on üzeri eksi üç mol hidroksit bulunur. Doğrudur. Katının molar çözünürlüğü hidroksit iyonu molar derişiminin iki katı mıdır? Hayır. Çözünürlüğü hidroksit iyonu molar derişiminin yarısı kadar olacak. Çünkü burası iki S kadar olur. Kadmiyum iki artı iyon derişimi hidroksit iyon derişiminin yarısına eşittir. Doğru. Çünkü bu S molar, bu iki S molar olacak. Ve çözünürlük çarpım değeri de doğrudur. Cevabımız C seçeneği olur. Magnezyum hidroksit katısının suda çözünme denklemi verilmiş. Endotermik bir çözünme görüyoruz. Buna göre doygun çözeltide grafikleri elde edilmek için hangi işlemler yapılmalıdır denilmiş. Şimdi yumuşak geçişler görüyorum. Magnezyum hidroksitin her ikisinde derişimleri azalıyorsa yumuşak olarak, o zaman burada endotermik bir çözünme varsa sıcaklığın düşürülmesi lazım ki denge sola doğru kaysın. Burada sıcaklık azaltılmıştır diyebiliriz. Bir anda hidroksit iyon derişiminin arttığını görüyoruz. O zaman ortama hidroksit içeren bir şeyler eklenecek. Yani sodyum hidroksit eklemek olabilir. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği olur. Alüminyum hidroksitin çözünme denklemi verilmiş. Sabit sıcaklıkta sodyum hidroksit e, katısı eklenerek çözünüyor denilmiş. O zaman sodyum hidroksit katısı eklenirse denge sola doğru kayar. Alüminyum iyon derişimi biraz azalır. Sodyum iyon derişimi e, burada e, hiç yokken katı ekledik. Bir anda artar ve sonra sabit kalacaktır. Çözüm çarpım değeri sıcaklık değişmediği için değişmeyecektir. Cevabımız E seçeneği olacaktır. Uzman testimiz de bu şekildeydi. Sırada şampiyon testimiz var. Şampiyon testinde tekrar görüşmek üzere.